Size şöyle bir tavsiyede bulunayım. Saç ekiminde arama motoruna binmeyin. Bu ne demek biliyor musunuz? Arama motorlarındaki firma arattıklarınızda listelenen kısma göre aldanarak saç ekimine karar vermeyin. Çünkü önde çıkacak olan firmaların tamamı para harcayarak orada listelenmiş olan firmalar olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Ha, gerçek anlamda mesleki açıdan bilgi vermiştir, reklam kaygısı yoktur, parasal bir kaygısı yoktur. İnsanlar bu sayfaları tıklamıştır. Bu sayfaların izlenmesi, ziyaret edilmesi fazlalaşmıştır. Arama motorunda da yukarıya doğru çıkmıştır. Bu başka bir şey. Bundan bahsetmiyorum. Ama gel gel mantığıyla, yani ben bunu biliyorum, benden daha iyi kimse bu işi bilmiyor diye anahtar kelimelerle sizin önünüze çıkartıyorsa bunu dikkate almayın. Ama o firmaya bakın, sayfalarına girin bakın. Gel gelden sonraki kısımda sayfasına girin bakın, inceleyin, videolarını izleyin, sonuçlarına bakın, ondan sonra karar verin. Ama ilk önünüze çıkana binmeyin. Bunu ben size bir kardeşiniz olarak tavsiye ediyorum. Sloganımız nedir? Saç ekiminde arama motoruna binmeyin.